Cazip bir teklif, işte şu şey, telefon kazandınız, araba kazandınız gibi şeylerle o anda insan aklına gelmiyor dolandırıldığını.
Tatlı tatlı kırıtarak konuşuyor. Ben de bir iki inanmış gibi yapıyorum. Tabii bu yiyor bunu.
Rapor Sokakta ekibi olarak bugün vatandaşlara daha önce telefon dolandırıcılığı başınıza geldi mi ve ne gibi önlemler alıyorsunuz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
İnan ki hiçbir başıma gelmedi öyle bir şey. Yani
Ne gibi önlemler alıyorsunuz peki? Nasıl anlıyorsunuz dolandırıcı mesajı olduğunu?
dolandırıcı olduğunu valla hiç kale almıyorum, bakmıyorum ben öyle bir şeylere yani. Dolandırıcı olduğunu da bilmiyorum. Olabilir diyerekten de hiç bakmıyorum.
Yani daha çok bana da mesajlar geldi. Kıbrıs'tan falan hep geliyor. Onlara itimat etmememiz lazım ya. Çünkü adamlar hep bir açık buluyor sistemde, bir yolunu buluyor. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Ne gibi tedbirler alıyorsunuz?
Gelen linklere tıklamıyorum. Arkadaşım da gönderse veya en tanıdığım bile gönderse linklere kesinlikle tıklamasın kimse. Sonra tanıdığı tanımadığı yine işte şu çekilişi kazandınız veya şu ödülü kazandınız derlerse kimse inanmaz. Bu devirde kimse bedava vermiyor hiçbir şey.
Gelmedi. Her mesaja da inanmıyorum yani. Yani kontrollü olmak lazım. Her mesaja inanmamak lazım.
Nasıl mesajlar, nasıl aramalar, nasıl mailler geliyor?
Ya arama olarak genelde hani şey bu telefon hatlarının şeylerinden kullanıyorlar. Mesajlarda işte iş ya da okul, burs gibi şeylerle hani kandırmaya çalışıyorlar ama inanmamak lazım.
Ne gibi tedbirler alıyorsun peki?
Bakmıyorum, girmiyorum attıkları linki, aradıklarını açmıyorum böyle.
Başıma geldi telefon şeyle, dolandırıcıyla. Ailemin sesini dinlettiler. Çocukların sesini dinlettiler. Hani ben savcılıkla şey yaptım. Suç duyurusunda buldum. Onun gibi tedbirlerimi aldım.
Peki ne gibi dolandırıcılık mesajları, aramaları nasıl geliyor?
Hani işte askeriz, polisiz. Hani iş ciddiye binince ben kendimi ilk önce şey olarak tanıttım. Askeri çalışan olarak, personel olarak çalıştım. Ama ben askeri çalışan değilim. Dedim böyle böyle suç duyurusunda bulacağım. Ona göre işte ailenizin veyahut da şeyinizin sesini dinlettik. Şöyle oldu, böyle oldu. Kapattım. Ben telefonu kapatmamamı istediler benden. Daha önce de. Bu yaklaşık 7-8 sene önce falan oldu.
Peki vatandaşlar nasıl tedbirler alsın? Buradan var mı bir çağrı?
Hani kendini asker polis olarak tanıtanlara, şey olanlara yani gereğinin yapılması, biraz da tedbirli olmalarını istiyorum.
Yakalanmadım Allah'a çok şükür. Birinci şey, kredi kartını <clears throat> internet alışverişleri kapalı tutacağım. İnternetten fazla alışveriş yapmayacağım. Onu diyebilirim, başka bir şey yok. Herhalde en çok da bundan oluyor.
Peki dolandırıcılıkla ilgili mesajlar, telefonlar alıyor musunuz?
<clears throat> Çok, çok alıyorum.
Özellikle bunu o şey yapanlar, bu dolandırıcılık yapan bayanlar çok karşıma çıkıyor. Ben de onlara asılıyorum, arkadaşlık teklif ediyorum. Öyle takılıyorum yani. Onlar neticede yaptığı dolandırıcılık kadar ayıp bir şey değil yani benim yaptığım. Bayan telefon açmış, tatlı tatlı kırıtarak konuşuyor. Ben de bir iki inanmış gibi yapıyorum. Tabii bu yiyor bunu. Ben de akıllıyım. O bunu yiyor. İşte tam diyor bunu dolandıracağım adam. Kredi kartı numarasını ver diyor. İptal ettim kredi kartının numarasını veriyorum. Bir daha seviniyor. Ondan sonra size diyor akıllı bir adamsınız diyor. Size diyor ayrıyeten kol saati hediye ediyorum diyor. Tamam diyor. Ondan sonra dolandırın diyor. Kapatıyor, 5 dakika sonra arıyor bir daha. Ya diyor verdiğiniz numara kredi kartı kullanılamamaktadır diyor. Ondan sonra ben de diyorum ya güzel bir bayana benziyorsunuz. Tatlı bir sesiniz var. Telefon arkadaşı olalım falan diyorum. Öyle dalga geçiyorum ben de, ne yapayım yani. İçinden çıkamadık çünkü hele hele önceler şu ara biraz azaldı. Önceler acayip geliyordu. Ya bu aslında bu yasalarımız gevşek olduğundan kaynaklanıyor bu. Düzgün yasalarımız olsa böyle insanlar gerçekten yaptırım yapacak, ceza verilse bunlar eşinemezler.
Yani biz herhangi bir önlem alamıyoruz. Mesajlar her türlü geliyor. İnsanın boşluğuna da geldiği zamanlar da oluyor. Ve bunun da bir türlü önüne de geçilemiyor. Başıma gelmedi ama banka dolandırıcılığından yaptılar mesela. Bizim kredi kartı hesaplarına girerek para çektiler. Ama biz bunu sonradan öğrendik. Başımıza böyle bir şey geldi ama telefon dolandırıcılığı mı artık, kredi kartı dolandırıcılığı mı bilemiyorum onu.
Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bunu da söylersek çok kısa. Özellikle kısa mesaj ve gönderilen linklerle alakalı.
Yani linklere basmamamız gerektiğini her defa söylüyor. Emniyet olsun, yetkililer olsun da insanın boşluğuna o anda denk gelebiliyor veya merak ediyoruz. Cazip bir teklif, işte şu şey, telefon kazandınız, araba kazandınız gibi şeylerle o anda insan aklına gelmiyor dolandırıldığını. O anda linke bastığınız zaman hesaplarınızın çaldığının farkında sonradan oluyorsunuz yani. Bazen de bizim elimizde olmadan da oluyor yani. Bizim hesaplarımız linke basmadan ele geçiriliyor. Bu kadar da yapacak bir şey yok. Yani bankalar bu konuda gerekli önlemi almıyor. Yasal boşluktan da faydalanıyorlar. Allah kimsenin başına getirmesin diyelim.
Dolandırılmadım da bana her gelen mesaja cevap vermiyorum, karşılık vermiyorum ya da herhangi bilmediğim sayfalara girmiyorum yani. Bilindik sayfalarda takılıyorum, alışveriş olsun.
Başınıza geliyor mu? Nasıl şeyler gönderiyorlar?
Gelmiyor da hani sürekli zaten bir bilgilendirme mesajları geliyor hani işte bilmediğiniz aramaları açmayın ya da polis diye tanıttığınızda cevap vermeyin diye bu şekilde. Başıma gelmiyor.
Buna rağmen dolandırıcılık oranları fazla. Nasıl tedbirler almalı vatandaşlar? Bir öneriniz var mı?
Yani bence vatandaşlar bilemiyorum da bayağı hani şu anki gençlik döneminde bayağı telefona bağlı insanlar var ve bu insanlar da her türlü sayfalara girebiliyor. Yani erişim sağlayabiliyorlar. Bence biraz o sayfaların kapatılması gibi önlemler alınabilir.